Ne oldum lan. Ben de daha yakın zamanda. Nasıl hissettiriyor? Nasıl ne oldun? Ne? Yok atmayacağım. Ben ben atmayacağım. Atacaksın bu. Hayır hayır ben ben atmayacağım. Ben öyle bir insan değilim. Ya gidecek şimdi rezil oldum. Hayır hayır. Ben de rezil oldum. Ee, baya bir kişiyordum ben de o rezil sen oldum rezil oldum reddedildim ne? ya reddedildim reddedildim evet kanka neyse ya yeter geçer mi yeter yeter geçmiyor ya aman zaten sürekli TikTok'ta sizi görüyoruz yeter kusacağım de çok çok mu çirkinim Yok be çirkindeyiz Teşekkür çirkin ederim Çirkin olsaydın söylerdim Söyler miydin teşekkür ederim ben de söylerdim Ama kız güzel ya. ben kız beğeniyorum Anlayan var güzel kız Aha Yani evet Sen discord yayınında mısın? <laughs> Yo hayır <laughs> Doğruyu söylesene Yo discord yayınında değilim gerçekten Böyle kafan esti bir şey mi yapayım, o megliğe gireyim mi dedim. Ben şey aslında Sen burada seni Ben burada seni... Bilmiyorum. Komiksin. Ben mi? Hı hı. tamam. Sen niye gülüyorsun peki? <gülüyor> Sen gülüyorsun niye gülüyorum. Bir şey diyeceğim ya. Sen de bana kanka dedin ya. Ben ben demedim kanka. Bir buçuk dakika önce dedin. Ya demedim. Sen bana bir buçuk dakika önce falan kanka dedin. Şu an iki dakika falan oldu sayı olabilir. Kaderim bu değil mi? Neden her zaman bu olmak zorunda? Sen iyi pirim kansın Sus artık. Ya ben pirim falan. Çocuğa geri dön. Pi Değil mi? Kötü çocuğa geri dön artık bu şeyle... Eee, prim kaslanın da... Kötü çocuk olduğumu nereden biliyorsun normalde? Çok mu belli ediyorum? Ay ben seni tanımıyorum da... Ha, beni evet, tanıyan erkek... Öyle bir vibe ha. oldu. Yo, ben kötü bir çocuk değilim. Ben çok kötü bir çocuğum. Düh, ben kötü çocukları çekiyorum biraz. Ya ben zaten çok kötü bir çocuğum. <laughs> bir dakika. Bir selam. Şey sen bana nasıl denk geldin ya? Ben seni arıyordum ki. Ne? Ben zaten seni arıyordum. Ya. Evet. Sen ben bana nasıl de denk geldin de ya? Böyle şeyler demeye var ya? N neler demeye? Böyle iltifat etmeye. Ama iltifatlara bayılırım. Ben Anna gibi değilim. Yani şey yapmam Balas. <laughs> Valiz. Artık balas <valizim>. demem artık. falan <laughs> olmam yani. Ay sen çok dondun. Nasıl dondum? İnternetimde sıkıntın mı var? Belki ama şu an iyiyim. İnternetim kötü olmuştur belki. Olabilir. E ee, ne yapıyorsun? Seni görünce internetim bile kaldıramadı ondandır belki. Olabilir. Beni de Twitch yayıncısı yapıyor muyuz? Olur. Evet. Şey, ben Twitch ismini. Yok ki. Hesabım bile yok. Instagram'ım <laughs> vardır <izlemiyorum> ama. <laughs> Beni kimse izlemiyor zaten. Şey, Twitch'in yoktur da Instagram'ın vardır herhalde. Instagram'ım var. Twitter'ım mı yok? Yok Instagram. Twitch'in yoktur. Twitch, tamam tamam. Twitter anladım. E takip edersin artık beni. Zaten ediyorum. Uf. Aynen. Yazarsın. Neyse, veriyorum ben. Adımı da öğrenmiş oldum. Bu mu? Öğrendim, hızlı evet. davrandım. Senin gerçek ben... şey adın ne bu arada? Veysel, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, sonra geleceğim. Nasıl bulacaksın beni? Ben bulurum, burada zaten seni arıyordum. Ben kapatacağım şimdi ama. Ben kapatacağım. Ben, ben de kapatacağım. seni gördüm, direkt başkalarıyla konuşmamak gerek yok. Tamam görüşürüz. Ben de çıkacağım ya. İşim vardı birazcık. Ders çalışacağım. Ha, ders çalışacağım. Evet. Niye ders çalışıyorsun? Okula gidiyorum. Ha, üniversitede mi yiyorsun sen? Lisedeyim de çalışıyorum işte. Sınava hazırlanıyorum. Of. Gerçekten güzel karşı geçtin. Hadi gitsin. Hayır ya geçmedim. Ama ben gidiyorum görüşürüz. Bay bay. Çok memnun oldum. Bekle beni. Ben de. Bay bay.